Günaydın. Pushkar için yola çıktım. Yani Jaipur'dan yaklaşık 130 kilometre uzaklıkta. Navigasyon 3 saat gösteriyordu. Dedim aman ben bir saatte giderim. Yol böyle, yola çıktığımdan beri 1,5 saat oldu ve sadece 30 kilometre gelebildim. Yani kafayı yememek elde değil. Bir de kocaman tırlar arasında kalırım diye korkuyorum. Bak önüm arkam sağım solum tır. Hadi Allah aşkına. Ay çok zor. Öyle yani gidiyoruz. Bunlar bana hayatta yol vermez. Baksana nasıl birleşti arası. Ay yoruldum. Niye böyle ya? Rengarenk kadınlar. Günaydın. Nasılsınız? Ne var ne yok? Güzel bir güne uyandım gerçekten. Bütün Hindistan'ın huzursuzluğunu, kaosunu üzerimden attığımı düşünüyorum. Çünkü şu an müthiş sakinleştirici bir kasabadayım. Burası Pushkar. Şu güzel bir otelde kalıyorum. O da çok güzeldi, çok temizdi. Korna sesi yok. İşte şu an bulunduğum şehirde de öyle, çok turistik bir yer. O yüzden keyfim inanılmaz yerinde. Ve bugün sizinle birlikte Pushkar'ı gezeceğiz. Ama öncesinde size Pushkar'ı anlatmam gerekiyor. Hazır şuralar sessiz sakinken. Pushkar, Ajmer yakınlarında bir kasaba. Jaipur'a 250 kilometre uzaklıkta olan Pushkar'da küçücük bir nehir bulunuyor. Ve nehirin çevresinde gat dedikleri merdivenler var. Ve buranın suyunu çok kutsal düşünüyorlar. Çünkü burada bir tapınak var ve tapınak Brahman'ın, yani Hinduizm dinindeki en üstteki tanrının tek tapınağı koskoca Hindistan'da, hatta dünyada. O yüzden Pushkar çok çok önemli bir yer. Yani insanlar burayı hac ziyareti olarak görüyorlar. Hani Golden Tapınak'ta nasıl Sikler altın tapınağı öyle görüyorlardı. Burası için de Hinduizm dininde çok çok önemli. Şimdi hazırsanız hep birlikte keşfedeceğiz. Küçücük bir yer zaten. Bakalım neler var, neler yok. İyi seyirler dilerim.
Namaste. Fine, you? Thank you.
Where are you from?
Türkiye. Türkiye.
Turkey.
Yeah.
Nice.
<laughs> Thank you.
What's your name?
Gülşah. Gülşah.
Isa.
Yes. Gülşah, yes.
Papu.
Papu, nice to meet you.
Suresh.
Suresh, nice to meet you too.
When you arrive, Pushkar?
Yesterday. Yeah, yesterday.
Welcome to.
Çok tatlı değiller miydi? Yani mesela bazı Hintliler rahatsız ediyor böyle yakınıma geldiğinde ama bunlar çok kibarlardı ve şey dediler videoyu kapatmadan önce, istersen çay içebiliriz. Burada dün çok güzel bir kafe keşfetmiştim. Bugün de kahve için. Galiba burası bir yandan da hostel olabilir. Ama kahveleri ve manzarasını çok beğenmiştim. O yüzden good morning. Tekrar geldim. Adama da good morning diyorum, suratıma bakıyor. Ne gıcık herif. Burası güzel kahvelerin olduğu bir yer. Ama manzaraya bakmanız lazım. Hinduizm dininde bir efsaneye göre Brahma elindeki nilüferi yere bırakıyor ve yere bıraktığı yerde Pushkar Gölü oluşuyor. Pushkar Gölü ve çevresi bu yüzden çok kutsal bir bölge. Aynı zamanda Pushkar'da Brahma'ya dünyada adanan tek tapınak bulunuyor. Bu yüzden de birçok turistin hac mekanı olarak yer alıyor. Haydi şimdi hep birlikte Brahma'nın tapınağına gidelim. And camera not possible.
Can you try? No problem.
Ha?
Can you try? No problem.
Okay.
Security police not allowed to keep the locker inside.
Okay.
Wash your hand. Take some. Your bike please.
Thank you. Burası Lord Brahma için dünyada adanan tek tapınak. Çok güzel. Sadece olduğu yerde video çekmek yasak. Sanırım içeride normal. Burada da bir arkadaş var. <laughs> Evet. Yardımcı oluyor, tanıtıyor. İçeri girerken bir tane kırmızı çiçek verdiler. Sonrasında Brahma'nın ailesiymiş bunlar da. Video çekme yasak. O yüzden gizli gizli çekiyorum. Burası Pushkar'da bulunan Brahma Tapınağı ve dünyada Brahma için, yani evrenin yaratıcısı için adanmış tek tapınak. O yüzden çok kutsal ve o yüzden Hindular için burası bir hac mekanı gibi. Bir arkadaş yardımcı oldu. Sonrasında sarkıntılık yapacak sandım ama alakası yok. Adam tanıştığıma memnun oldum deyip gitti. Öyle. İçeride video çekmek yasaktı ama değişik değişik bir yer. Çiçekleri bu arada şöyle, girerken bana bir tane çiçek vermişlerdi. Çıkarken de gittiğim önce ilk tapınak yerinde çiçeğin birini aldılar, bana başka çiçek verdiler. Turuncuyla çıktım. Brahma Tapınağı'ndan size video çektim, çaktırmadan çektim. Şey çok güzel yani, çiçek veriyorlar sürekli ve işte değer veriyorlar yani, çiçek adıyorlar. Şimdi dediler göle gitmelisin ve gölde bu çiçekleri göle bırakman gerekiyor dediler. Şimdi göle doğru gideceğim bakalım. Ha, this way. Thank you.
Same right hand.
Ha?
Right hand.
Okay.
Which country?
Türkiye.
Turkey. Good country. But you look India.
Ha, thank you.
Your face look India. How long?
I don't know, I don't have time.
Pushkar good? You like Pushkar?
Yeah.
Next month, January, February, March. After 2 months.
Burada böyle bir sürü bıçak var. Değişik işçilikleri var.
Sadece sürekli böyle gelip işte şey yapıyorlar. Şuradan gidelim, buradan gidelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. O bir tık hoşuma gitmiyor. Burada tapınaklara girerken ya da işte böyle kutsal mekanlara giderken tepsi içerisinde böyle şeyler veriyorlar. Coconut, Hindistan cevizi tamamen şans için. Buradaki şeker güzel bir şeker, bir iyi bir aileniz olması için. Pirinç sağlıklı yaşamanız için. İşte buradaki çiçekler tamamen şans için veriliyor.
Brahmin from charity. We will be explain you more. We will be chanting mantra and do the puja
Thank you. Thanks so much. Abi de düşerim düşerim. Arkadaşlar çok ilginç şeyler oluyor. Bir anda video bitti ve buradan başladı. Birazcık kötü oldu aslında. Fakat en son videodan sonra şöyle bir şey oldu. Video ile birlikte yanıma bir adam geldi. Muhtemelen orada görevli biriydi. Bana tepsiyi uzattı ve tepsiyle birlikte işte bazı şeyler tekrarlattı. İşte güzel bir yaşam diliyorum. Ailemin sağlıklı olmasını diliyorum. İşte eşimin, çocuklarımın yani çok güzel bir gelecek diliyorum gibi gibi. Çok böyle ruhani dileklerde bulunduk. Sonrasında bana şey dedi, işte bu tepsiyle birlikte gölün kenarına git ve bunları Pushkar Gölü'ne dök dedi. Bence Pushkar'ı güzel gezdik ama belli yerlerde dini inançlardan kaynaklı video çekemedim. Burada güzel bir otelde kaldım, yani kesinlikle tavsiye ederim. Royal Otel 1 kilometre falan uzaklıkta. Böyle sessiz, sakin, gerçekten o da çok temizdi ve ben restoranını çok beğendim. 2 gündür Hint yemeği deniyorum. Bugün Indian Thali diye bir şey söyledim. Şimdi size çeviriyorum. Neler olduğuna bakalım. Burada bir pirinç var. Burada dal var. Dal dedikleri böyle mercimek yemeği gibi bir şey.
Gayet güzel şey. Acısı falan, baharatı da çok çok az. Şurada brokoli yemeği yapmışlar. Yanında domates falan filan. Bir de tereyağlı ekmek. Şu şeyli gibi, zerdeçallı gibi ama böyle kıtır kıtır. Bunu çok beğendiğim söylenemez. Bu masa yani otelde olmasına rağmen bence güzel bir fiyat. 250 rupi. 250 rupi de bölü 85'ten 3 kere 8, 3, 3,5 dolar falan. 100 lira. Güzel. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Keyifli bir yer. Yani Pushkar'ı kesinlikle tavsiye edebilirim. Yani huzur veren, rahatlatıcı. Müthiş. Ben çok sevdim. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Videoyu kapattım ama 5 dakika sonra çok kötü oldum. Yani baharattan mıdır nedir? Zordu. Zordu. Alışık olmadığın yemeği yersen öyle olur Gülşah'cığım. Yani bir daha bu kadar çok yemeyeceğim.